Hayatın akışı içerisinde zaman zaman gözümüzden uzak kalan kültür ve sanat camiasının birbirinden farklı alanlarındaki çalışmaları ve gelişmeleri bizlere tüm şeffaflığıyla sunan dijital kültür mecrası kategorisinin adayları vesaire, Van Art, Altyazı, Sanat Okur ve Kayıp Rıhtım. Kazananı açıklamak ve ödülünü vermek üzere Kurumsal İletişim ve Finans Direktörü Fatma Nur Yaman'ı tekrar sahneye davet ediyorum.
Merhaba, iyi akşamlar herkese. Yılın en iyi dijital kültür mecrası Sanat Okur.
Buradayız. Her yere bakabilirsin. Lütfen, lütfen.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani sözlerime hem kendim adıma hem de Sanat Okur platformunu birlikte kurduğum arkadaşım, kurucu editörüm Hasan Nazif Yılmaz adına yapmak istiyorum. Hepiniz çok güzelsiniz öncelikle, çiçek gibisiniz. Biz bir kendi aramızda bunun yoklamasını yaptık. Biz bağımsız bir kültür sanat sitesiyiz. Bağımsızlığımızı 2019'dan beri koruyoruz ve korumaya da devam edeceğiz. Şunu da söylemek isterim. Tuna Hoca gibi sizlere ihtiyacımız var. Kültür sanat alanında da sizlere ihtiyacımız var. Aynı zamanda şunu da söylemem gerekiyor. Bilişim ödüllerinde kültür sanata yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Görünmeyen, duyulmayan olmaktansa daha çok görünüp daha çok duyulmaya ihtiyacımız var. Çünkü kültür sanat bizi ayakta tutacak arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Söz söyleyebilmemiz için en güzel alanlardan bir tanesi kültür sanat. Özgürüz, bağımsızız, güçlüyüz. Bunu hep birlikte yapabiliriz. Sanat Okur'da hepiniz için var. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Sanat Okur'u tebrik ediyoruz.